Yaklaşık beş saniye önce bir fırtına çıktı. Şu an rüzgar tam karşıdan geliyor. Nefes bile alamıyorum. Şurada bir görebilirsiniz. Anormal bir bir şey oldu burada. Mustafa abi hala inat ediyor. Nasıl bir memleket burası ya?
Çek kayışım sen.
<laughs> Recep abi.
Şuraya bak lan.
Hava bir anda puslandı. Daha demin her şey apaçıktı böyle, gayet güzeldi. Şu an sanki resmen böyle si bir yere değdi yani, affedersiniz. Biz de hala burada öyle duruyoruz işte.
Ayağımı değdi lan. Sürünüyor lan.
Mustafa abi birazdan kapacak götürecek göl. Kulaklık kaşlarım da yanımda değil, umurumda olmaz. Direkt cenaze işlerini arayacağım.